Kürtler bunlardan da alıyor. Şu anda zaten bizimkisi Harran Akçakale tarafı olduğu için genellikle böyle tarzlar daha çabuk giyiliyor.
Evet.
Bunlara biz kendi dilimizde kuş diyoruz.
Hı hı.
Yeni modeller var naznaz olarak. Onlar da yeni çıktı. Çeyizlik ürünler, Arapların, Kürtlerin tercih ettiği. Bunlar zaten Kürtlerin ve Arapların tercih ettiği kumaşlar. Fiyatları 1500 TL'den başlıyor.
Hı hı.
1700 TL'ye çıkıyor. Alıyor. Şu anki ekonomiye göre yüksek değil. Çünkü ne kadar yükselirse bize de o kadar etkisi oluyor. Tabii yükselmesini istemeyiz. Bir gelinin çeyizi yaklaşık hemen 12 bin lira tutan da var. 15 bin liraya kadar var.
Hı hı.
Geçen sene misal bunları 1000 lira verdik. Şu anda 1500 lira oldular.
Hı hı.
Kadife geçen sene 250 TL veriyoruz. Şu anda 400 TL oldu. Ekonomiye göre yükselişler bunlar da. Dolar bazında geliyor ya bunlar bize. Şimdilik bir şey söyleyemem. Şimdilik bir şey söyleyemem. Dolar endekslidir. Dolar yükseldi mi bunlar yükselir. Dolar düştü mü bunlar düşer. Şimdi 15 şimdi şu şekilde 6 tane ile 10 tane arası dediğimde şimdi 10 tane aldıklarında 1500'lük takımlardan 15 bin lira para tutuyor.
Hı.
Çeyizi meyizi komple.
Evet.
Şimdi 1000 liralık aldıklarında 10 bin lira tutuyor. 500 TL'likler var. Bunlar 5000 lira tutuyor. Çeyizine göre değişiyor yani.
Peki gelinler daha çok hangisini tercih ediyor?
Gelinler genellikle Arap gelinleri bu tarzlar. Naznaz dediğimiz kumaşlar. Kürt gelinleri de bu tarzlardan alıyorlar.
Evet.
Kuş dediğim tarzlar.
Hı hı.
Bunlar genellikle Kürtler içindir zaten.
Alabiliyor musunuz peki?
Alabiliyoruz, mecburen alabiliyoruz. Geçen sene, şimdiki duruma, <laughs> geçen sene 6 tane alıyorum, şimdi bir tane alıyoruz.
Yani
Mesela bir takım 3000 lira olmuş.
evet. Fiyat arttıkça sizin de takımlar düşüyor.
<laughs> Aynen öyle. Şikayetçiyiz. Yani ona bakarsan şikayetçiyiz.
Kürtler bunlardan da alıyor.
Vallahi şu herkesin alım gücüne göre tabii ki. Kumaşlar değişiyor ablası. Şunların takımı mesela 1200. Şunların takımı 1500 ablası. Şunların takımı 1100 ablası. Değişiyor fiyatlar. Şurada da takımlarımız var. Bak şunlar da uygun fiyatı 450 bin. Yani 450 TL daha doğrusu. Şunlar da var bak 700'e de var.
Hı hı.
Heh. Bak şunlar var yerdekiler, şunlar 400 ablası. Böyle yani. Ama yani giyim tarzları farklı. Herkesin yöresine göre dikim tarzı farklı oluyor. Takım yani alt üst aynı kumaş olsa fiyatlar değişiyor. Ama Kürtler bazen sadece üst alıyor, altını farklı bir şey kullanıyor. Onlar daha biraz düşük oluyor. Şöyle yani bizim Arap kesimi yani takım üzerinde. Yani Bazıları 7 takım alan var, 5 takım alan var. Yani tariben 8, 9, 10 milyar falan tutuyor.
Hı hı.
Öyle. Kürtler genellikle takım yapmıyor. 2-3 takım az yani. Çünkü her zaman kullanmadıkları için fazla giymiyorlar. Ama Araplar her zaman yani her zaman bunu kullanıyor. Çarşıda da, pazarda da, düğünde de aynı. Değişen bir şey yok. Takım şeyleri aynı ama geçen sene misal bunun en lüks takımı 600 milyondu, şimdi 1200. Geçen dolar mesela geçen sene 7000, 7040'tı o civarda. Dolar şimdi 18.000. Yani iki katı çıktı. Yani düşünün eskiden izah edeyim size, bir viskon metresi 15 milyondu. Şimdi viskonun metresi 40 milyon.
Çeyizimiz var.
Hepsi kurban değil, takım. Bu 6 metre iki parça vardır.
200 milyon, 1200 milyon.